Ben bunları ya çöpe atacağım, gömeceğim, ya yakacağım. 10 kilo benzin var. Vermeyeceğim onu.
Abi bana var ya. Ya
Kameraya bak be.
Koyunlara.
Tabii. Sağ kulaklarını yapıyor.
Olur. Biraz da şöyle yaparsanız daha iyi olur. Karışma var ya. Gerçekten olabilir. Karıştırın. Yani alt tarafa yaparsan daha iyi.
Ya Merinos olanları, bunun gibi keyifli hayvanları geçen senenin çiçeklerini, başladıklarını Damgaları da değişik bunların.
He?
Damgaları değişik. S, E değil de E, S.
Evet ya.
Bunların damgaları değişik. Kısa
Öbür taraftan S, E, bu E, S. Tamam. Evet. Ama hepsini bir anda yapıyorum maşallah.
Burada tırnak bakımı yapıyoruz. Hepsi tek tek.
Oo.
Tabii. Onlar olacak ama onlar.
Ya ondan dolayı hepsini onlar.
Tırnak bakımı. 70 liradan bahsedildi. 70 lira. Bunu 4 gram Abi bu Ivona vadili harika çalışıyor. Al kağıdını. 70 liraya aldım ya. Ya adam ekonomist. Adam dünya kadar hayvan var. Hangi birine bakıyorsun? Bugün kırkımımız başladı. Bütün meslektaşlarıma saygılar sunarım. Bizim en büyük yaramız yapa konusu. Hayvanlarımızı kırptırmaya kalktığımızda tanesini 10 liraya kırptırıyoruz. Yapanın alım fiyatı 4 sene 5 sene önce 5 liraya alıyorlardı. Şimdi ise aldıkları para 2 liranın dahi altında. Buna bir çare olunmasını istiyoruz. Merinos fabrikası kapandı. Ben diyorum ki en azından yetkililer bir işletme açılsın. Bizim askeriyemize çorabından, beresinden, akletine varana kadar bunlara gerekirse biz bedava bağışlayalım ama ucuz paralara vermek bizim zorumuza gidiyor üreticiler olarak. Yılda bir sefer kırkım yapıyoruz. Hayvan başına 3 kilo kadar yapa düşüyor. Bunlara bir çare bulunması lazım. Alınan kişilere biz kalktık, bir teklifte bulunduk. 2 liranın üstünde biz bu yapayı alamayız diyorlar.
Bu en az 6 lira 7 lira olması lazım. Ben buradan bütün meslektaşlarıma diyorum ki ben yapalarımı vermek istemiyorum. Gerekirse ben bunu atacağım bir tarafa, gömeceğim ama ben bu paraları yapayı vermeyeceğim arkadaşlar. Kırkım fiyatları her yıl yukarı çıkarken gübre fiyatları öyle, yem fiyatları öyle. Bir çare bulunmasını yetkililerden rica ediyoruz. Sadece Uşak'ta 3 tane fabrikanın eline kaldık. Başka bir yapacak bir şeyimiz yok. Bu yapalara arkadaşlar adına, kendi adıma bir çare bulunmasını rica ediyorum.
Şimdi nereden baksan bayağı defa çıkar ya, bana 1 liradan satsan sen bunu bedavaya kar. Elinde bak şarjörü var.
Ya 3 tane olsa altın
Ya işte abi 3 lira 6 lira az para mı ya, sen kime para vereceksin ya?
3 lira.
Sen 100 lira ver gelir. <laughs> Hatta
Tamam. Tamam. Devamlı takip.
Ne oluyor değil mi?
Evet.
Yani bir de
Turgut var mı?
biraz biraz iyi, çok kötü ya, berbat da.
Dün iyiydi. Böyle lekeli olanlar, burnunda leke olanlar hep iyi olanlar.
Aynen, aynen. Onlar çünkü